Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu bir keçi doğumuyla e, açalım. E, keçilerin doğumu hemen hemen bitti. E, bir ya da iki tane var. Onlar çok geç herhalde. Düşük yapanlar. E, bu e, geçen yılın oğlaklarından bir oğlak. E, maalesef çiftleşmiş, çok ufaktı. Şimdi e, doğumu başladı. Yani bir on beş dakikadır bağırmaya başladı. Ben de fark et, tarihini bilmiyordum. E, bağırmaya başlayınca anladım. E, sonra da yatmaya başladı zaten. Şimdi suyu patlattı. Ağacın e, gölgesine girdi. Orada yatıyor derken kalk, kalktı. E, ne yapacağını bu da bilmiyor tabii. E, çok büyük bir oğlak olacağını düşünmüyorum zaten. Teke de çok iri bir teke değil. E, oğlak da ufak ama e, yine de doğum doğum işte. E, şu anda tam görünmüyor ama orada. Sıkıntı büyük. on altı yaşında kocaya kaçan kızlar gibi erkenden çiftleşti. Şimdi böyle zorlanırsın işte. Kendisi küçücük oğlak gördüğünüz gibi. Ama doğuruyor. Niye yardım etmiyorsunuz diyen olacak her zaman, her videoda niye yardım etmiyorsun diyen olur. Arkadaşlar yardım etmek sorun değil, yardım edilir. Ama kendisi ıkınmadan, işte rahim yolunu açmadan, oğlağın rahim yoluna girmesini sağlamadan yardım ederseniz hayvana zarar verirsiniz. Onun için hayvanın ıkınmasını, sancılarını, daha yeni başladı zaten doğum. Yani atıyorum iki saat sürdü de hala doğuramadıysa yardım edin. Ama hayvan kendi doğum seyrinde gidiyorsa ona müdahale etmeye gerek yok. Bırakacaksınız, doğa kendi kendine işini halledecek. Doğumunu yaptıracak. Her doğuma müdahale edilir diye bir şey yok. Yani siz olmasanız da bu hayvan zaten bir şekilde doğuracak. Yani e, tabii ki takip edip işte durumun vehametine göre yardım etmek elbette gerekir. Ama mesela şu an bağırması normal. Çünkü küçük bir hayvan ve e, ilk doğumu, e, sancıyı ilk defa yaşıyor. Böyle bir acı çekmedi daha önce. E, doğum yapıyor. İçinden bir tane can çıkacak. Dolayısıyla e, yani bu ıkınacak, sancısı gelecek. Bağıracak, çağıracak, doğumunu yapacak.
Vakti gelmeden yaptığınız her müdahalede hayvanın içinden de oğlağı söküp çıkararak alırsınız. Yani kolaylıkla gelmez. Dolayısıyla zarar verir. Doğum sonrası toparlanmasını güçleştirir. Böyle kendi kendine yavaş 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 doğuracak. Annesi de hemen hemen yanına geldi. Ee, kendince destek mi oluyor, ne yapıyorsa artık yanına geldi. Ee, şimdilik sıkıştırmaya durdu artık sancılar da. Hemen de olmayacak, suyu boşaldı dediğim gibi. Yavaş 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 doğumunu gerçekleştirir. Kuyruklu koyunda kuyruksuz koçu çiftleştirince nasıl bir şey çıkıyor diyen arkadaşa da e, unut, unuttum sanmasın kendisini. İşte böyle bir şey çıkıyor. Annesi kuyrukluydu, babası da sığır kuyruğu gibiydi kuyruğu. Şu an kırkınca göstermek istedim. İşte böyle bir koyun çıktı. Bu e, şu an e, üç yaşında. Zayıf olduğuna bakmayın. Bakımsızlıkla alakalı. Aslında irice koyunlar. Hatta diğer ikisi bundan daha iriydi. Birinin memesi kör oldu. Ee, biri de yazın e, mastit oldu. Ağrı yaptı. Meme ağrısından öldü yaylada. E, geriye kalanlar bu oldu. O kuyruklu koçtan yaptığım. Pardon, kuyruksuz koçtan yaptığım bunlar oldu. Kuyruğunu da görüyorsun. Ee, üstü birazcık var gibi ama aşağıya doğru inceliyor. Diğerleri biraz daha farklıydı. Ee, bu biraz daha farklı. Bunun annesinin kuyruğu e, sonradan büyüyordu. Küçülüyordu e, kuzulama döneminde. Sonra büyüyordu. E, diğer ikisinin annesinin kuyruğu her daim büyüktü. Onlarınki biraz daha yuvarlak e, tipliydi ama bir tanesi ikizdi. Bir, bir tanesi hafif yuvarlak tipliydi. Bir tanesi de buna benzer, buna yakın biraz daha kalıncasıydı kuyruğun. E, ama e, sonuçta kuyruklu koyuna, ba, kuyruğunu bağlayarak çiftleştirdiğim ilk kuzularım bunlar. Evet, yine en son doğumumuzda bir tane ters doğumla karşı karşıyayız arkadaşlar. Oğlak bu şekilde gelmiş. Ters olduğu için daha kolay çıkacağı için birazcık da erken doğum olabilir. Tam tarihini bilmiyorum. Oğlak da sanki gelişkin durmuyor. Ters olduğundan değilse. Küçük biraz. Ama ters olduğu için de böyle halsiz olabilir. Tam bilmiyorum. Ama başını kaldırıyor. Ee, şey de olabilir. Ee, gününde de olmuş olabilir. Çünkü aşağı yukarı bugünlerde diye düşünüyordum ben. Tam net tarihini bilmesem de.
İşte burada da bir sıkıntı var. Şimdi bu oğlağını burada sürüye yetişeceğim diye bakmaz artık. Neyse ki hava soğuk değil. Ben onları çevireyim de en azından bu burada kalsın. Belki bakar oğlağına. Şu an sanki sürüye bakacağım diye oğlağı koyup gidecek gibi oluyor. Geliyor. İşte bazen de böyle toy oğlaklarda özellikle oğlağa bakmama sıkıntısı yaşanıyor. Oğlakta da bir cansızlık var ama dediğim gibi emin değilim. Bilmiyorum, günsüz. Bilmiyorum. Ters olduğu, ters olduğu için. Ee, ama emme refleksi var. Kurtulma olasılığı var ama annesi de oraya defoldu gitti. Pek bakma niyetlisi değil gibi sanki. Bir de şöyle baksan günsüz gibi oluyor. Bilmiyorum düzelir mi? Yine uğraşacak bir şey çıktı başımıza. Yılın son doğumu. Yine böyle bir şey. Koyunlar da aksi yönlerini buraya çevirdim. Böyle bir şeyle uğraştığında sürekli senin istemediğin yöne giderler. Aha bak gene gidiyorlar. Neyse ki gönlünü ettik. Emzirmek için buraya yatırarak emzirmek istedim ve birazcık tekrar e, doğum sancısı gibi e, parmaklamak zorunda kaldım işin açığı. Parmaklayıp oğlağı önüne koydum. Bu sefer yalamaya başladı. Yoksa almayacaktı. Koklamıyordu bile. E, şu an yalıyor. Umarım sahip çıkar, vazgeçmez sonradan. Ama oğlak da sanki birazcık şey gibi ya. Erken doğmuş gibi. Tarihini bilmemenin böyle bir kötülüğü var işte. Ölürse ölecek, ölmezse bizimdir. Oğlak bir miktar düzeldi. Ee, annesini de emzirdim. Emdi birazcık ama kalka, kalkamıyor henüz. Ee, yavaş yavaş düzelirse düzelir artık. Ama emmesi e, yine de umut verici. Çok emip sonradan ölen oğlaklar oldu ama şimdilik emdi. Adını Diriliş Ertuğrul koymak istiyorum bunun. <laughs> <laughs> Hadi bakalım, diril bakalım. Erkek bu arada. Adını Ertuğrul koymak lazım bunun. Yavaş yavaş ayağa kalkmaya çalışıyor. Şimdi e, eve gelince bir de e, selenyum takviyesi yaptığımızda bir de o zaman bakacağız kalkacak mı kalkmayacak mı. Ama sanki sütü de içince birazcık daha canlanmaya başladı gibi. İnşallah yaşar.